Selam futbol severler. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir futbol videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü yeni futbol videomda sizlerle yarın akşam oynanacak Karagümrük Galatasaray ve Fenerbahçe Kayserispor maçlarını değerlendiriyor olacağız. Videoma geçmeden önce bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atar bildirim zilini de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Diyelim ve videomuza geçelim. Evet, bu hafta şampiyonluk yarışı açısından çok önemli bir hafta. Belki de dönemeç bu hafta bitecek. Lig belki de bu hafta bitmiş olacak. Galatasaraylar zaten bu pazar günü ligin biteceğini ve Galatasaray'ın şampiyon olacağını ve şampiyonluk kutlamalarına başlayacaklarını söylüyorlardı. Ama Galatasaray Karagümrük'le mi oynayacak? Karagümrük'te ligde kalma mücadelesi veren takımlarımızdan biri. O yüzden Galatasaray'ın çok da kolay bir maça çıkmayacağını buradan şimdiden söyleyelim. Karagümrük ligde kalma mücadelesi veriyor ve mutlaka yenmek zorunda olduğu bir maça çıkıyor ve Karagümrük kendi stadında oynayacak. Fenerbahçe ise arkadaşlar Kayserispor'la oynuyor. Galatasaray'a göre daha kolay bir maç olacaktır. Çünkü Kayserispor'un hiçbir şeyle ilgisi yok. Ne ligde kalma, ne şampiyonluk, ne ilk üç, ne Avrupa kupaları. Bunlarla ilgili hiçbir mücadelesi olmadığı için arkadaşlar, yani Galatasaray'a göre biraz daha kolay bir maça çıktığını söylemek doğru olur. Fenerler mental anlamda bitmiş durumdalar şu anda ki çünkü artık son kalan 3 hafta kaldı. Belki de bu hafta çok önemli. Belki de her şey bu hafta bitebilir ama Fenerler şampiyon olacaklarına şu anda inanmıyorlar. Şampiyon olacaklarını pek düşünmüyorlar. Düne kadar şampiyon olacağız. Ne olursa olsun biz bu işin içinde olacağız. Kovalayacağız diyorlardı. Ama artık Fenerbahçeliler önemli bir maça çıktıklarını bile konuşmuyorlar. Düne kadar her maçın önemli olduğunu, yine önemli bir maça çıkacaklarını konuşurlarken artık önümüzdeki sezonun planlarını yapan değerlendirmeler yapmaya başladılar. Yani kim gelir, kim gider, hoca devam mı eder, hocayla devam eder miyiz? Yoksa yeni hoca gelecekse kim gelebilir? Hangi oyuncular gitmeli, hangi oyuncular kalmalı? Yeni başkan kim olmalı? Ali Koç tekrar başkan olacak mı? Ali Koç tekrar aday olacak mı? Bunlar üzerine değerlendirmeler yapmaya başladılar. Ama bu haftaki maçın gerçekten çok önemli olduğunu unutuyorlar. Karagümrük'ün ligde kalma mücadelesi vermesi de aslında Fenerbahçeler açısından çok önemli. Eğer Galatasaray'ın sıradan bir takımda, yani sıradan bir takım derken hiçbir şeyle ilgisi olmayan bir takım maç yapıyor olması daha sıkıntılı olacaktı. Karagümrük'te Levent'e de dikkat çekmek istiyorum. Levent ligde oynayan ligin önemli oyuncularından birisi. Bakalım Neden? Levent Fenerbahçe'nin yeni transferi oldu ve şampiyon olacak.
Bu şekilde fb şeklinde, değil mi?
Yani Galatasaray'da oynayacak ve kendini gösterip, çünkü Fenerbahçe'ye gidecek olan Levent'in Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını isteyecektir. Çünkü şampiyon takıma gitmek isteyecek. Yeni takımın şampiyon olmasını isteyeceği için Levent'in performansında da ben Galatasaray maçında çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum ki Levent kendini gösterecektir diye düşünüyorum. İki takım açısından da çok önemli. Bu hafta maçların hepsi pazar günü saat 19'da, yani akşam 7'de oynanacak. Galatasaraylar tabii kendi maçını izleyip bir yandan Fener'in maçını takip edeceklerdir skor olarak. Fenerbahçeler de kendi maçını izleyecektir. Bir yandan da Galatasaray maçının skorunu takip edeceklerdir diye düşünüyorum. İki takım açısından da kritik hafta. Karagümrük'le oynayacak Galatasaray için daha zor. Fenerbahçe için ise biraz daha rahat olacak. Hani Fenerbahçeliler her şey bitmiş gibi düşünmemesi gerekiyor aslında. Bu hafta kendileri yendikleri takdirde Karagümrük'e ligde kalma mücadelesi verdiğini düşünürsek ve Galatasaray'ı yendiğini düşünürsek, yeneceğini düşünürsek şansınız var. Ama Galatasaray'da da şöyle bir gerçek var. Bunu da geçmemek gerekiyor. Galatasaray ne kadar kötü de oynarsa oynasın, ne kadar istediğini oyuna veremezse de Galatasaray sonuca gitmeyi biliyor. Bulduğu pozisyonları değerlendirmeyi biliyor. Kalesinde de Muslera gibi bir kalecileri var. Rakip takımın bulduğu pozisyonları değerlendirmesine izin vermeyen, müsaade etmeyen bir takım var. Karagümrük stadında ben Karagümrüklü'den çok Galatasaraylı olacağını, Galatasaray'ın Karagümrük stadında oynarken bile kendi evinde oynuyormuş gibi taraftarının bunu yansıtacağını düşünüyorum. Taraftarın şampiyon Galatasaray olacağını takıma yansıtacaktır arkadaşlar. Ve Galatasaray da ona göre oynayacaktır. Şampiyonluk Galatasaray başkanı ve yönetimi zaten başkanın yönetimi ve teknik eğitim ve Okan Buruk bunu zaten şimdiye kadar takımını aşılamıştır. Bu maçı kazan, şampiyon ol. Bu istekle Galatasaray öne çıkacak. Bunun bilinciyle Galatasaray öne çıkacak ve Galatasaray yenmek için elinden geleni yapacak. Fenerbahçe de elinden geleni yapacaktır. Fenerbahçe biz kazanalım da belki Karagümrük maçından Karagümrük galibiyeti çıkar. Bizim şampiyonluk ihtimalimiz devam eder diyor. Galatasaray'ın şampiyon olma ihtimali çok daha iyi Fener'e göre çok daha yüksek ama Fener'in de matematiksel ihtimali var. Fener de bu matematiksel ihtimali kovalayacaktır. Yani Galatasaray 3 maçından birini kazanması şampiyon olmasına yetecek. Bu maçı kaybetse bile bir sonraki Galatasaray Fener maçında galip gelirse yine şampiyon. Bırak tamam onu da kaybetsin. Son maçta Konya'yı yendiği takdirde yine şampiyon. Fenerbahçe'nin beraber kalma bile şansı yok. Berabere kaldığı anda Galatasaray yendiği anda şampiyon olacak. Fener'in 3 maçında kazanması gerekiyor. Galatasaray 3 maçını kaybetse bile Fener'in kaybetmediği 3 maçında kazanması gerekiyor. Galatasaray için biraz daha işler basit. Fener için ise daha zor. Fenerbahçe Taraftarını geçtim, yönetim ve teknik heyeti de artık şampiyonluğa inanmış durumda değiller. Yani biz kendi elimizde şampiyonluğu Galatasaray'a sunduk ve Galatasaray da bu sunduğumuz tepsiyi aldı ve şampiyonluk tepsisini iyi değerlendirip şampiyon olacak diye düşünüyorlar ki henüz her şeyin bitmediğini Fenerbahçe'nin teknik heyeti ve yönetiminin takıma aşılaması gerekiyor. Bazı taraftarların belirli büyük çoğunluğu Ali Koç'un artık seneye başkan olmasını istemiyor ve hala Fenerbahçe'de Ali Koç'un seneye de başkan olmasını isteyen varsa Fenerbahçeli değildir. Fenerbahçe'ye 6 senede hiçbir şey katamamış. Sadece Ziraat Türkiye Kupası katmış. Ligde şampiyonluk yaşayamamış. Ligde farklı takımların bu 6 sene içerisinde farklı farklı takımların şampiyonluğunu görmüş bir Ali Koç'un da tekrar devam edilmesi doğru olmayacaktır. Yani Fenerbahçeliler arasında da hala bu başarısızlıklara rağmen Ali Koç'un başkan olarak kalmasını isteyen varsa da Fenerbahçeli değildir. İki takımın taraftarları da stada gelecek ve full full stadı dolduracaklardır diye düşünüyorum. Zaten Fenerbahçe Kayseri maçında kendi evinde oynuyor ve stat full olacaktır. Galatasaray da Karagümrük'e gidiyor. Onlar da en azından İstanbul içerisinde kalacaklar ama ben Karagümrük maçında Karagümrük taraftarından çok Galatasaray taraftarının olacağını düşünüyorum. Güzel maç olacak, keyifli maçlar olacaktır diye düşünüyorum. İki takımın da kendi maçından çok rakip takımlarının maçından gelecek gol haberlerini bekleyeceğini düşünüyorum. Fenerbahçeler kendi maçını izlerken bir yandan telefondan maç golü kaçacak ve oradan skoru takip edecek ve oradan Galatasaray maçında Karagümrük adına atılabilecek bir gol Fenerleri çok mutlu edecektir. Ki Karagümrük atacağı gol Fenerbahçe 0-0 bile gitse Fenerbahçe stadın içerisinde takıma ulaşacak. Karagümrük gol attı. Fenerbahçe'nin de oyunu ona göre değişebilir. Galatasaray'ın gol yemesi de Fenerbahçe'nin oyun planlarını maç içerisinde değişecek, daha hırslı oynamasını sağlayacak. Yiyeceği Galatasaray atacağı gol veya goller Fenerbahçe'nin moralini daha da bozmuş olacak. Bunlar da önemli. Tabi aynı durumda Kayserispor maçından Galatasaray'a gidecek haber de önemli. 0-0 giden Fener maçından Kayseri'nin bir gol atması Galatasaray'ın daha istekli bir şekilde oynayıp tamam bu iş bitti, atalım golümüzü, çekelim gidelim, şampiyonluğumuzu kutlayalım diyeceklerdir. Ama şampiyon olduktan sonra da ben Galatasaray'ın kalan son iki maçı olan Fenerbahçe derbisi ve Konya maçında bırakmayacağını, bu iki maçı da kazanıp 3'te 3 son 3 maçını 3'te 3 yapıp 3 galibiyetle tamamlayıp şampiyonluğu da galibiyetle kutlamayı, şampiyonluk kupasında galibiyetle almak istediğini düşünüyorum. Yine dediğim gibi Karagümrük maçında Karagümrük yanacak ama Karagümrük kendisini mi yakacak, Galatasaray mı yakacak? Bunu yarın akşam pazar günü saat 19'da yani akşam 7'de görmüş olacağız. Bakalım neler olacak, neler bitecek ligde. Ben keyifli maç olmasını isterim. Hakem hatalarının olmadığı ama hakemlere de çok büyük yük düşecek. Şampiyonluğu belirleyecek belki de maça çıkacaklar. O yüzden onlar açısından da zorlu maçlar olacak. Hakemler inşallah güzel maç yönetir. VAR hakemlerinden çok bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü yabancı VAR hakemleri geldiği için Çok da bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. İnşallah güzel, keyifli maçlar olur. Bol ataklı, bol gollü izleyenlere, futbol izleyicilerine güzel maçlar sunmuş olurlar diyelim ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Benim maçlarla ilgili görüşlerim bunlar. Benim için Galatasaray son 3 maçını kaybedecek, Fenerbahçe son 3 maçını kazanacakmış ve Fenerbahçe şampiyon olacakmış gibi geliyor. Tabii ki Galatasaray çok iyi giden bir Galatasaray var. Kolay kolay yenilecekmiş gibi görünmüyor. Gerçekler de ortada. Kolay kolay Galatasaray buradan şampiyonluğu bırakmaz. Galatasaray sonuna N'yi ekleyip şampiyon diyecek. Şu anda şampiyon dedi. Sonuna da o N'yi ekleyip şampiyon deyip kupayı alıp kutlamalarına başlayacak. Ve Fenerbahçe ile de tabii ki ister istemez dalgasını da geçecek. Fener ağlama diyecekler. Evet, sizler de bu video ile ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Benim görüşlerim bunlar. Sizler ne düşünüyorsunuz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.